Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuzu kavurma tarifi vereceğim, sebzeli. Malzemelerimiz 1 kilo 250 gram etimiz var. 4 adet domates, 3 tane biber, 2 tanesi normal charlie biber, 1 adet sivri, bir baş soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı da kimyonumuz var. Şimdi önceden ısıtılmış tavama etleri koyacağım. Önceden ısıttığım tavaya etlerimi bırakacağım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Etlerimi çok hafif kavuruyorum şimdi. 2-3 dakika karıştırıp bırakıyorum. Tuz falan hiç katmıyorum. Tuzu pişmesine yakın katıyorum ben kavurmamı. Altını hafif kısıp kapağını koyuyorum. Şimdi sebzelerimi doğrayıp hazırlıyorum. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Etler biraz suyunu saldıktan sonra ben hemen soğanımı ekliyorum ki soğanlar etin arasında hem daha güzel pişer ve çok fazla da ben etimin içinde soğanın belirgin olmasını istemiyorum. Domates ve biberlerden önce ekliyorum etime soğanları. Böyle ikisi artık pişmeye bırakıyorum bunları. Daha sonra suyunu ekleyeceğim. Şimdi domateslerimi doğrayacağım.
Arkadaşlar yaklaşık 50 dakikadır kavurmam pişiyor. Şimdi sebzelerini ve baharatlarını ilave edeceğim. 1 çay bardağı su ilave ediyorum. 15-20 dakikada böyle pişiriyorum sebzeleriyle beraber. Kısık ateşte pişiriyorum ve daha sonra altını kapatacağım. Kavurmamız pişti. Sebzelerini ekledikten sonra bir 10-15 dakikada kısık ateşte sebzeleriyle beraber pişirdim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel görünüyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.